Durdurulması güç, ölümcül bir nükleer başlıklı füze üzerinde çalışıyorlar. Dünyada şu ana kadar yapılabilecek en büyük, en güçlü silah anlamına geliyor.
O çok önemli.
Hakikaten durdurulması güç, ölümcül bir silah. Yani Allah korusun bir dünya savaşı olabilir.
Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili akademisyen yazar Doğan Akdeniz hocamla birlikteyiz. İlk bölümde çok çok önemli hususlar vardı. Özellikle ekonomi yönlü, doların hegemonyasının sarsılmasına yönelik ve BRICS'in ortak para birimiyle alakalı bazı hususları hocam değerlendirdi. Şimdi de yine çok önemli hocamın da notlarında olan ve özellikle buna değinelim, bu hiçbir Türk basınında çıkmadı dediği çok çok önemli bir konuyu konuşacağız. Nedir o da? Hemen geleceğim. Hocam direkt isterseniz soruyla başlayalım.
Tabii ki.
Hocam Rusya ölümcül bir nükleer füze projesi üzerine çalışıyor dediniz. Bu konuyu biraz anlatabilir misiniz, açabilir misiniz hocam?
Yani hakikaten durdurulması güç, ölümcül bir nükleer başlıklı bir füze üzerinde çalışıyorlar ki bu Bulava diye bir füzesi var biliyorsunuz. Rusya'nın balistik başlıklı ve deniz altından yine gönderilebilen.
Evet, meşhur. Rusya'nın bugüne kadar üzerinde en çok uğraştığı, emek verdiği, maliyet olarak çok büyük uğraştığı bir füze sistemi.
Evet. Yani şu an hakikaten çok ölümcül bir silah Bulava. Kıtalar arası çok da büyük bir etkiye sahip. Yani bunu bir Bulava füzesi olarak düşünün. Hakikaten çok önemli ve güce sahip. Yani Rusya'nın yıllarını verdiği ama bunu da yeni yapmakta olduğu ölümcül füze olarak düşünün. Yani o arada bu kadar büyük fark olduğunu dış basından, kaynaklardan edindim ben. Yani çok büyük kıtalar arası ve çok büyük bir tahribat gücüne
Yani o zaman bununla bunu karşılaştırdığın zaman yani Bulava'dan iki kat daha büyük, daha fazla.
çok daha iki kattan daha fazla güce sahip.
O yüzden özellikle siz önemsediniz.
Ya bunu Rusya'nın kullanması demek hakikaten dünya için çok büyük bir endişe beslememiz gerektiği anlamına geliyor. Yani özellikle Amerika'nın hala Ukrayna'ya silah desteği verdiğini düşündüğümüz zaman hani Rusya'nın bu yatırımları neden yaptığını daha iyi anlıyoruz.
Evet.
Yani NATO'yu da çok büyük bir tehdit olarak kendini gördüğü için hakikaten ve dünyanın en büyük denizaltı filosu da Rusya'da olduğunu düşünürsek böyle büyük bir güç, güçlü bir silahla ki deniz altından kıtalar arası çok uzun menzile sahip böyle bir güçlü bir silah kullanması durumunda denizaltı filosuyla hakikaten dünyanın her yeri için çok büyük bir tehdit, daha büyük bir tehdit anlamına geliyor.
İnanılmaz. Hocam Putin buna çok önem veriyor, doğru. Ama siz mesela bunu söylediniz. Ben sonradan siz söyledikten sonra burada kısa bir araştırma yaptım kamera arkasında. Hakikaten de bizim Türk basınında falan birçok yerde çıkmayan bir olay. Rus basınında özellikle çok çıkmış. Birkaç yabancı medyada çıktı. Yani gerçekten de Rusya'nın kıyamet silahı diyebileceğimiz bir silah herhalde hocam, yanlış vurgu olmaz herhalde.
Evet, hakikaten caydırıcılığı çok ama çok fazla. Yani bugüne kadar dünya üzerindeki en güçlü, en tahrip edici, menzili en uzun kıtalar arası ve deniz altından da atılabilen çok güçlü bir silah geliyor yani Rusya adına.
Büyük bir nükleer füze, balistik. Yani Çin'den aklıma geldi, Kuzey Kore'den vesaire daha önemli. Onların ürettiği füzeden daha büyük bir füze.
Çok daha büyük bir güç. Yani dünyada şu ana kadar yapılabilecek en büyük, en güçlü silah anlamına geliyor.
O çok önemli.
Hakikaten durdurulması güç, ölümcül bir silah. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki bu aşamada da 2030 yılına kadar Putin bu Rusya'nın deniz operasyonlarına ilişkin süreci kapsayan o planı da onayladı.
Evet.
Yani 2030 yılına kadar Rusya'nın donanmasına ilişkin tüm planlamaları, tüm askeri gücü, tüm silah gücü de yapılanmış ve onaylanmış vaziyette hazır şu an. 2030 yılına kadar.
Ya Rusya işini şansa bırakmıyor.
Evet.
2030'a kadar onu bir kere yapmış.
2030 yılına kadar bunu ayarlamış, düzenlemiş durumda ki bu anlamda tabii Çin, biliyoruz hani dünyada barış herkesin kazanacağı bir formül üzerinde modern bir diplomasi anlayışıyla ilerliyor. Bununla ilgili Çin'in Avrasya işlerinden sorumlu temsilcisi Li Hui bununla ilgili bir arabuluculuk trafiğine çıkmaya hazırlanıyor.
Evet.
Çin'i temsilen.
Yani Rusya-Ukrayna'nın barış müzakeresi için.
Evet, Rusya Ukrayna'nın barış müzakerelerine ilişkin. Ya tabii ki bu NATO ve Amerika'yı da kapsıyor. Burada önemli bir arabulucu görevi üstlendi Çin. Açıkça baktığınız zaman Çin siyasetini hani barış yönünde de sürdürüyor. Yani burada Rusya ile yakınlığı, zaten Rusya da Çin'le BRICS ülkesi biliyorsunuz ikisi de. Bu anlamda aslında Amerika Çin'i BRICS ülkesi olması nedeniyle Rusya'ya yakın ve taraflı olduğunu düşünse de bunu önceki buradaki röportajlarımızda dile getirmiştik.
Evet, söylemiştik.
Aslında Çin tek istediği şey barış ve ticaret ve herkesin kazanacağı, tüm toplumların kazanacağı, birlik beraberlik içerisinde yaşayacağı bir ortama arabuluculuk etmek. Bu sayede de aslında büyük bir sempati de kazanıyor.
Orta Doğu'da yaptığı Orta Doğu hocam. İran'la Suudi Arabistan'ı birleştirdi ya. Uzun süredir birbirleriyle bir araya gelemiyorlardı vesaire.
Evet.
Çin'in bu politikası tabii Çin'de yeni dünya düzeninde abilik rolünü üstleniyor gibi diyebilir miyiz hocam?
Kesinlikle üstlendi bile. Zaten şu an yaptığı şey Çin'in bu.
Üstlendi bile, doğru, doğru.
Hakikaten bir yandan hani Ukrayna'ya NATO ve Amerika destekli silah yardımı, silah desteği gelirken, savaşı körükleyici bir tavır sergilenirken diğer yandan Rusya böylesi çok büyük bir güçlü silah devreye sokmaya hazırlanırken Çin bir dakika hani ne yapacağız? Yani bunu barışla nasıl sağlayabiliriz? Barışı nasıl burada kalıcı bir şekilde burada olanak verebiliriz? Bunun derdinde. Bu da aslında kötü bir şey değil bakıldığı zaman. Yani BRICS, ona bakarsanız BRICS ülkesi olması Çin'in Rusya'nın tarafı tutacağı anlamına gelmiyor. Ya savaşın bitmesini istemek kötü bir şey değil.
Evet. Ukrayna BRICS ülkesi değil. Yani ısrarla Ukrayna'da
Evet, BRICS ülkesi değil sonuç itibariyle ama Ukrayna üzerinde sürekli Rusya ile savaş içerisinde kalmasını istemek hangi amacı hizmet eder? Bu amaçta kime ne gibi menfaatler, çıkarımlar doğar? Bunu tahmin etmesi güç değil sanıyorum.
zaten şey de yapıyorlar hocam. Geçenlerde ben de bir makale okumuştum. Orada İsrail'in hani şu kullandığı demir kubbe var ya, savunma, hava savunma kalkanı gibi.
Evet.
Şimdi demir kubbeyi Amerika Ukrayna'ya vermeye hazırlanıyormuş. Zaten bunu Ukrayna İsrail'den de istemişti. Şimdi ısrarla böyle Ukrayna'ya silah verilmesi, Almanya'dan yeni tankların gitmesi, Ukrayna'nın özellikle Zelenski'nin F-16 isteği, Türkiye'ye bile başvurdu.
F-16'larla alakalı. Yani böyle müthiş bir silahlanma içine girmesi aslında olayları daha da içinden çıkılmaz bir hale de getiriyor herhalde.
Ya bu sadece Rusya-Ukrayna savaşı olmaktan çıkmasına namzet bir durum içerisine girmiş oluyoruz maalesef.
Evet, evet, çok doğru.
Yani Allah korusun bir dünya savaşı olabilir.
Üçüncü Dünya Savaşı.
Evet, Üçüncü Dünya Savaşı olabilir.
Onun yankıları da olabilir.
Ya bu hakikaten ki Rusya buna hazırlık yapıyor. Yani aslında bu sorduğunuz sorunun cevabı da tam olarak bu Koray Hocam. Yani buna hazırlık yapıyor. Çünkü diyor ki ben kimlerle savaşıyorum? Kimlerle savaşacağım? Bu savaşın seyri ne olabilir? Ne gibi silah unsurları elde etmem lazım? Bu konuda işte 2030 yılına kadar deniz operasyonlarını Putin onayladı. Böyle bir silah gücünü üstüne kattı. Zaten bu silah yığma konusunda biliyorsunuz Koray Hocam sen bahsetmiştin. Dede Ağaç burnumuzun dibine de Yunanistan'a silah yığınağı yapıldı. Bu silah yığınağını kimler yapıyor Koray Hocam?
Evet, videoda söylemiştik. Amerika Birleşik İlletleri, ben öyle diyorum.
Evet, yani sonuç itibariyle burnumuzun dibinde yapılan bu silah yığınağına baktığımız zaman biraz Yunanistan'a gelmiş oluyoruz ama
Şimdi evet, ben de onu soracaktım hocam. Sen de takip ettiğin için, şimdi ben zaten seyircilerimiz biliyor. Yunanistan'da birçok defa Yunan medyasında tehdit edildik, hedef gösterildik. Yunanistan'ı çok yakından takip eden biri olarak sizin de Yunanistan'ı çok derinlemesine takip ettiğinizi çok iyi biliyorum. Bir akademisyen olarak, bir akademisyen gözüyle de özellikle Yunanistan'da neler oluyor hocam?
yani şimdi tabii ki bizde seçim ikinci tura kaldı. Yunanistan bizim seçim sonrasında yaşanamayacak kaoslardan ne gibi çıkarım elde edebilirim? Hep dertleri, tasaları bu.
Evet, evet.
Yani Türkiye'de bir kaos olsun. Bu kaostan biz nasıl beslenebiliriz? Yani aslında beklentileri bu. Buna paralel Genelkurmay Başkanlığı nezdinde Yunanistan'da ve Silahlı Kuvvetler ve unsurlar bir toplantı yaptılar.
Evet.
İşte bu toplantıda aslında ana maddelerden bir tanesi bu pazar yapılacak Yunanistan'daki seçim olmasının yanı sıra hani Türkiye'deki seçim sonrasında göç sorunlarına ilişkin.
Hocam bu yeni mi yapıldı?
Evet.
Çünkü ben bunu atlamışım.
Evet.
Onun notunu alalım.
İşte göç sorunlarına, psikolojik sorunlara ilişkin bizden gelebilecek her türlü hibrit tehditlere karşı ne gibi önlemler alabilirler, ne gibi hazırlık yapabilirler? Yani bu seçimden çok büyük bir kaos bekledikleri için bu kaostan aslında nasıl besleneceklerine dair bir kafalarında bir hazırlık var. Yani tüm bu süreçler.
Pazar günü onlarda seçim var hocam. 21 Mayıs'ta da onlarda seçim var.
Bakalım yani belki kendileri çok büyük bir kaosla karşılaşacak.
Evet.
Yani bakıldığı zaman.
Evet. Bu da önemli.
Tabii ki bizim tabii şu ikinci tur seçimin ikinci tura kalması ya da Cumhurbaşkanımızın yani kim olacağına ilişkin her türlü senaryo üzerinde çalışıyorlar. Çünkü daha büyük bir göç sorunu onlar için olabilir. Ya da evet, daha farklı tehlikeler ortaya çıkabilir.
Hibrit değil mi? Bazı tehditler.
Çok büyük bir endişe ve korku içerisindeler ama bu kadar endişe diyor, bu kadar korku içerisinde olup da bu kadar saldırgan tavır sergilemek de psikolojik olarak incelenmesi gereken bir durum. Yani ben de böyle bir soru işareti oluyor. Yani bunu uzmanlar daha iyi cevap verebileceklerdir bu konuda ama ben anlam veremiyorum hakikaten.
Ama gerçekten hocam, ama söylediğiniz yani Yunanistan Genelkurmay Başkanlığı nezdinde güvenlik politikaları uzmanları ve silahlı kuvvetlerin böyle acil koduyla bir toplantı yapması da çok büyük soru işaretlerini beraberinde getiriyor ki Dede Ağaç'a ben çekmiştim videosunu, size söylediniz.
Evet, ben izlemiştim o.
Dede Ağaç'a yapılan silah yığınakları vesaire.
Evet.
Şimdi bütün bu hususlar Yunanistan'da seçim de olsa Yunanistan'ın bir hazırlık içinde olduğunu gösteriyor. Yani bu toplantıya karşı herhalde biz de dikkatli olmalıyız değil mi hocam Türkiye'de?
Evet, yani biz dikkatli olmayız. Zaten devlet büyüklerimiz bunun hani farkında. Farkındayız zaten.
Evet, evet, doğru.
Yunan basında çıkıyor, Bizim kendi basınımıza çıkıyor.
Türk devleti her şeyin farkında.
Hatta birçok bizim belki ülke basını, yerel basında çıkmayan şey birçoğunu siz dile getiriyorsunuz Koray Hocam zaten. Buradan da sizin verdiğiniz bilgilerde de biz hakikaten bilgi sahibi oluyoruz.
Teşekkür ederiz hocam.
Bu da çok önemli ve çok değerli ama hakikaten yani buradaki her hareket, ülkemizdeki her gelişmeyi en az bizim kadar dikkatli takip ediyorlar ve buna karşı hep kendi içlerinde bir senaryo var. Ve bu senaryoyu da gerek tatbikatlarla gerek kendi aralarında yaptıkları toplantılarla dile getirerek acaba hayata nasıl geçiririz derdindeler. Yani bir boşluk bulsalar hakikaten hazırlık yapıyorlar bu boşluğa özel.
Evet diyorlar yani. Şu söylediğiniz toplantı bile çok büyük bir hazırlığın işareti hocam. Özellikle yani bir taraftan Rusya ölümcül nükleer füzesini yaparken, diğer taraftan Amerika demir kubbe dahil olmak üzere Ukrayna'ya bu silah yığınaklarını yaparken, diğer tarafta Balkanlarda büyük hazırlıklar, büyük çatışmalar yaşanması muhtemel olurken, bir tarafta da Yunanistan'la Türkiye'yi tarihi bir kapışma içine sokmaya çalışırken hakikaten de küresel şeytani düzen bir kaostan düzen oluşturmak istiyor. Bu çok net.
Ama diğer yandan baktığımız zaman yani Orta Doğu'da, Asya'da, işte Çin'den bu tarafa kadar yani gelişmelere baktığımız zaman, oradaki komşuluk ilişkilerine baktığımız zaman çok güzel gelişmeler var.
Orada bir bahar havası var herhalde. Değişiyor değil mi?
Yani kırgınlıklar bitiyor, yeniden bir araya gelmeler, ortak para birimi, kendi para birimleri üzerinden ticaret yapma anlayışı.
Evet.
Ya bunlar güzel şeyler ama biz burada burnumuzun dibinde
Diplomasi anlayışları değil mi?
yani denizde yüzerken onların tankıyla, silahıyla karşılaşıyoruz. Yani hakikaten olacak şey değil yani, olacak şey değil.
Ha, enteresan bir şey, evet. Evet. Hocam gerçekten çok önemli. Bu iki söylediğiniz husus da hem Yunanistan'la ilgili bu toplantıyı ben atlamışım. Yani bu yeni herhalde. Hem de Rusya'nın bu ölümcül silahı, kıyamet silahı gerçekten çok çok önemli.
Çok güncel.
Bence Türkiye'de konuşulması gereken bir konu. Çünkü Rusya'nın Türkiye ile şu an bir stratejik ittifaklığı söz konusu. Bunu da göz ardında bulundurmak lazım. Böyle bir ortamda Rusya'nın bu tarz bir silah yapması herkesin dikkatini çekmesi gereken bir olay. Bunları çok güzel dile getirdiniz. Son sözlerinizi alalım hocam. İsterseniz yavaş yavaş kapatalım.
Yani sonuç itibariyle kötülükten iyilik bekleyemeyiz hakikaten. Yani bizim de milletçe, ülkece böyle bir düşüncemiz yok ama kendimizi her daim savunmak durumundayız. Gelişmelere bakıldığı zaman hani bizim sürekli kötülüğümüzü isteyen bir düşünceye karşı da koymalıyız. Koyacağız ama ben herkesin aklı selim davranmasını, komşuluk ilişkilerinin güçlenmesini tabii ki isterim. Ama bu mümkün mü bazı ülkelerle? Burnumuzun dibinde tatbikat yapılırken bizim olmadığımız bize karşı pek mümkün olmuyor. Bu nedenle her zaman tetikte olacağız.
Evet.
Yapabilecek bir şey yok. Tetikte olmak, kendimizi daha iyi sevk etmek, teknolojik anlamda, askeri anlamda, eğitim anlamında, her anlamda daha iyiye, her zaman, her saniye daha iyi gitmemiz lazım ve tercihlerimizi doğru bir şekilde kullanmamız gerekiyor ki çok daha kısa süre içerisinde milletçe çok daha refah içerisinde yaşayalım.
Kesinlikle hocam. Ben de son ekleme yapıp bitireyim. Bu coğrafyada yaşıyorsanız daima bir tehditle karşı karşıyasınız. O yüzden Türk devletinin güçlü olması, Türk ordusunun güçlü olması bizim için her şeyden önemli. Durum bunu gösteriyor. Bölge için, yani bu bölgenin sigortası için bunlar şart diye düşünüyorum ki siz de onlara dikkat çektiniz. Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bugün geldiniz. Gerçekten çok önemli bilgiler verdiniz. Bizi kırmadınız. Sevgili dostlar, Politalk'ta gerçekten Politalk izleyicileri için Birbirinden kıymetli uzmanlara yer vermeye çalışıyoruz ki Doğan Hocam inşallah her hafta böyle bu konularda Asya ve Avrasya yönünü dahil olmak üzere Rusya hususu, Ukrayna hususuyla alakalı bu güzel bilgileri, altını çiziyorum, o da benim gibi böyle yapıyor, ana akım medyada yer almayan bilgileri bizlerle paylaşmaya devam edecek. Sevgili dostlar, bizi takipte kalın. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda da kamera arkasında çok kıymetli dostum, yönetmenimiz, o da sağ olsun bizi hiç yalnız bırakmıyor. Emre Kundakçıoğlu'na da ayrıca teşekkür ediyorum. Bir gün Emre Kundakçıoğlu'nu da inşallah kamera arkasından hepiniz merak ediyorsunuz, kamera önüne de alıp konuşturmam istiyorum. Çünkü kendisi dış siyasetten ziyade iç politikada müthiş bilgilere sahip. İnşallah ondan da bir gün program yapacağız. Hoşça kalın.